Yakın bir zamanda iş dünyasının her noktasında insanların yaptığı işi robotlar devralacak. Peki bu robotları kim kontrol edecek? Robotik kodlamayla doğru komutlar verilirse robotlar dünyayı ele geçiremeyecek. Gelin robotik kodlama nedir ve kimler eğitim alabilir yakından bakalım. Son zamanların en çok tartışılan konularından bir tanesi robotlar dünyayı ele geçirecek olmuştu. Ve beklenen oldu, robotlar geldi. Öyle ki önümüzdeki on yıl içinde robot kullanımının yaygınlaşacağı ve bir milyardan fazla insanın yaptığı işi robotların devralacağı öngörülüyor. İyi de bu robotlar nasıl çalışacak ve insanlar bu sürece nasıl adapte olacak? Elbette robotik kodlama sayesinde. Şimdi bir robot düşünün. Robotun hesaplama birimlerine belirli senaryolar ekleniyor ve hangi durumda nasıl bir eylem gerçekleştirmesi gerektiği yazılıyor. Robotik kodlama kulağa biraz masalsı gelse de aslında bildiğimiz kodlamayla çok benzer. Robotlar bildiğimiz gibi artık endüstri dünyasında sıkça kullanılıyor. Örneğin bir robot yalnızca bir kavanozu kapatmak için programlanabiliyor. Ya da çatlamış bir yumurtayı diğerlerinden ayırmak için koliden çıkartmaya yardımcı olabiliyor. Yani gelişmiş insan zihni artık bu tür küçük ve tekrar eden işlerle uğraşmasın diye görevleri robotlara devrediyor. İşte insan da tam bu noktada devreye giriyor. Robotik kodlama bilen insanlar işin başında yer alıyor. Peki robotik kodlama eğitimlerini kimler alabilir? İlk olarak robotik kodlama öğrenmesi gereken kitle elbette ki çocuklar. İlkokul döneminde başlayan bir kodlama eğitimi ve sonrasında gelen robotik kodlama ile devam ettiğinde çocuklar gelecek için hazır hale geliyor. Kaldı ki robotik kodlama çocukların geleceğini değil bugününü temsil ediyor. Çocuklarınızın geleceğini bugünden inşa etmeye başlayın ve robotik kodlama eğitimlerini DersimX'ten alın.